Sonumuz üst ölü noktada. Alttan krangı kilitlemedik. Şu anda eksantriğin biri şu anda tam oturmuş bir konumda. Lakin şu kabloyu şöyle tutar mısın Serkan? Şu taraftan, şu taraf. Şu anda buradaki egzoz eksantriğimiz müthiş bir şekilde kayıklık var. Buranın zeminde olması lazım. Şu parçanın üstüne binmesi lazım. Yani şu anda egzozun sentesi müthiş bir şekilde kayık. Emme normal gözüküyor. Emme tam basmış bir konumda. Sente aparatı oturmuş bir konumda. Lakin egzozun müthiş bir şekilde kaçıklığı var. Ve öndeki öndeki eksantrik algılayıcılarımız da müthiş bir şekilde kayık konumda. Şu anda aparatımızı yerine koyuyoruz. Koyduk. Ve şu anda deliklerin hiçbiri karşılamıyor. Aşırı bir şekilde kayıklık var. Tut Serkan. Ve şu anda motoru çevirince biraz gitti. Müthiş şekilde de zincir gevşekliği var. Burada da çatlağımız var. Burada da bir çatlak oluşmuş. İyi bir şey değil. Burada bir çatlağımız var. Ve burada bir çatlağımız var. Burada bir çatlama var. Burada kırılma var. Burası da kırık. Eksantriği tutan kepimizde kırılma var. Ve valvetroniğimiz şu anda müthiş bir şekilde ayarı kaçık. Bu konumda. Bu araba çalışması mucize. Ama çalışıyor. Çok müthiş aptal bir şekilde çalışıyor.